Herkese merhaba Zaza'nın maceraları 1. bölüm, hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu arada bu dizide ben başrol oyuncusuyum ve Hello Kitty ve Ahtapot beraber. Hadi ilk başta yemek yiyeceğiz. Ya sabah rutini. Günaydın. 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 Ben bir bakım yapacağım gerçekten. Şöyle bir saniye. Saçımızı hemen tarayalım. Şöyle hemen diş bakımını fırçalayalım. Ve ben şöyle diş şeyimizi takalım. Gargara yaptım bu arada arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben şimdi kahvaltı yapacağız. Ahtapot'cum sen de. Aa, doğru. <laughs> Biz unuttuk. Şimdi en başta saçımızı yine tarayacağız. Sonra dişi bakımı. Gargara. Sıra şimdi arkadaşlar ben de. Saç tarama. Diş fırçalama. Gargara. Hadi gelin. Gerçekten çok acıktık ya. Değil mi? Şimdi arkadaşlar beraber yemek yapacağız. Şöyle köfte ve patates yapacağız. Şöyle açalım. Şöyle köftemizi koyalım. Şu şekilde pişirelim bunu da. Ay. Patates. Bir de bunu. Bu pişsin böyle. Uf, mis gibi. Hadi yemeğimizi yiyelim. Çocuk, hadi yemek zamanı çocuklar. Arkadaşlar biz çok doyduk. Şimdi bulaşıkları yıkayacağız. Gerçekten çok yorulduk. Ne dedik arkadaşlar? Bilmiyorum bu kabul ve gününde neler yapıyorsun? Hadi yorumlara yazın. Bu arada daha fazla video için like atmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Bye. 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 Bye bye. Arkadaşlar bu arada size bir şey söyleyeceğim. Benim Simon kanalı yani Zaza's Vlogs. Kullanıcı adı Prenses. Şöyle bir şey yazın Zaza. Onu yazın çıkar zaten. Onu da abone olmayı. Bye. Abone olun be. Wii, abone lütfen.